La Liga son yıllarda düşüşte olan ivmesini tersine çevirmeye başladı. Özellikle Ronaldo ve Messi'nin kaybedilmesinden sonra ilginin eski oranla daha da azaldığı İspanya Ligi son dönemde yeniden ilgi odağı olmuş durumda. Zaten bu seneki şampiyonluk yarışı da uzun süredir görülen bir mücadele değil. Barcelona'nın altyapı ağırlıklı oyuncularıyla, Real Madrid'in Los Galacticos'uyla, Atletico Madrid'in Simeone'nin sistemiyle, Athletic Bilbao, Villarreal ve Real Betis'in ise mücadeleleriyle damga vurduğu La Liga yeniden göz kamaştırmaya başladı. Hatta kimi taraftarlar burası için artık yeniden Premier Lig'den bile daha iyi yorumlarını yapmaya başladı. Peki La Liga ilgiyi kaybettikten sonra durumu nasıl tam tersine çevirdi? Bazılarının iddia ettiği gibi aslında en iyi futbol ligi olabilir mi? Gelin bu soruların cevaplarına hep birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. La Liga geçmişten beri Avrupa'nın en zirve liglerinden biridir. Genellikle 3 takımın ambargo koyduğu ligde belli zamanlarda sürpriz şampiyonlar görsek de bu başarılar uzun süreli olmamıştır. Lig geçmişten günümüze kadar her zaman en iyi 3 ligden biri olarak kabul ediliyor. Ancak 2000'li yıllardan önce asla tam anlamıyla zirveyi göremedi. Çünkü 80 ve 90'lı yılların büyük kısmında bu lig İtalya Serie A ve hatta Almanya Bundesliga'dan bile geride kaldı. Yani o dönem en iyi futbolcular için La Liga ilk tercih değildi. Ki bir de o dönem finansal gücü daha yüksek olan Premier Lig tehdidi ortaya çıktı La Liga için. 90'lı yılların hemen başında İspanyol futbolunun daha da dibi göreceği düşünülürken Cruyff'un Barcelona'nın başına geçmesi ve onun altyapı ağırlıklı rüya takımının başarılar elde etmesi işleri bu lig için tam tersine çevirdi. Bu dönemden sonra altyapıya ağırlık vermeye başlayan İspanyol takımlarının birçoğu hem ligde hem de Avrupa'da başarılı olmaya başlarken işin meyvelerini kısa sürede almaya başladılar. Ki 1999-2000 sezonunda bu felsefeye uygun olarak yetiştirdiği futbolcuların yanına doğru transferler yapan Deportivo La Coruña beklenmedik bir şekilde sürpriz şampiyonluk yaşamıştı. Yine La Liga'da onların başarısına benzer olarak Valencia'da şampiyonluk görürken aynı dönem Real Sociedad da çok yaklaşmıştı bu başarıya. Ancak esas olarak La Liga'nın miladını Real Madrid'in 2001 yılında Zidane'ı kadrosuna katarak Los Galacticos'u yaratmaya başlaması diyebiliriz. O yılla birlikte Real Madrid ve Barcelona hem başardıklarıyla hem de kadrolarıyla bambaşka bir seviyeye ulaşırlarken Michael Owen, Beckham, Ronaldinho, Kaka, Cristiano Ronaldo, Messi gibi futbolcuları bünyesinde barındırarak futbolun zirvesi haline gelmişti. Ki o dönem her futbolcunun hayali paradan bağımsız olarak ya Real Madrid ya da Barcelona forması giymekti. Ancak Real Madrid biraz daha transfer ağırlıklı ilerlerken Barcelona ise altyapısı olan La Masia ağırlıklı gidiyordu. Yine o yıllarda futbol tarihinin en büyük iki futbolcusu olarak görülen Messi ve Ronaldo en prime hallerini La Liga'da yaşarlarken Messi, Suarez, Neymar'dan oluşan MSN üçlüsü, Benzema, Bale ve Ronaldo'dan oluşan BBC üçlüsü yine burada forma giymişlerdi. Yıldız bolluğu vardı yani 2010'lu yılların ikinci yarısında La Liga'da.
El Clasico'lar tam bir El Clasico'ydu. Aynı dönem bir de Simeone'nin Atletico Madrid'i çıkmıştı piyasaya. Lig içerisinde yaşanan bu yüksek kalitenin bir de Avrupa'da yansıması vardı. İspanyol futbolu 2008 ve 2018 yılları arasında tamı tamına 7 Şampiyonlar Ligi kazananı çıkarmıştı. Sevilla'nın kazandığı 6 UEFA Avrupa Ligi ise bu ülkenin takımlarının Avrupa futboluna nasıl bir domine kurduklarının en büyük kanıtıydı. UEFA turnuvalarında farkı öylesine açmışlardı ki 2018 yılında UEFA ülkeler sıralamasında en yakın rakibi olan İngilizlere tam 28.000 puan fark atmışlardı. Öyle bir futbol ülkesi düşünün ki 20 Şampiyonlar Ligi, 14 UEFA Avrupa Ligi, 7 Kupa Galipleri Kupası, 17 Süper Kupa sahibi takım barındırsın. Bunların yanı sıra 2009 ve 2019 yılları arasında dünyanın en iyi futbolcularının da hep bu ligden çıktığını söyleyelim. Hayal gibi ama gerçek. Açık ara Avrupa'nın sportif olarak en başarılı ligi. Ancak tüm bu başarılara rağmen La Liga'nın düşüşü 2013 yılında Premier Lig'in yaptığı TV yayın anlaşması atağına karşılık verememesiyle gerçekleşmeye başladı. O yıldan sonra İngiliz kulüpleri finansal açıdan iyi durumlara gelip en büyük yıldızları maddi gücüyle birlikte saflarına çekmeye çalışırken La Liga'da ise finansal kısıtlamalar ve kulüplerin kötü mali durumu onların yıldızlara yüksek ücretler verememesine ve işin değişmesine yol açtı. İşte burada da her ne olursa olsun sportif başarısına rağmen La Liga, Premier Lig'in büyük pazarlama stratejilerinin ve finansal durumunun gerisine düştü. Ancak İngiltere'deki fiziksel futbolun aksi olarak daha fazla tekniğin ön planda olduğu bir lig için mali düşüş, kadro kalitesi haricinde oyuna aşırı bir etki yapmazdı. Yani en azından öyle düşünülüyordu. La Liga'nın günümüzde Premier Lig'in gerisine düşmesindeki en büyük sebebi mali durumlar. Herhangi bir 5 büyük ligi zaten Premier Lig gelirlerine yaklaşamazken İspanyol futbolunun aldığı bazı kararlar bu durumun daha da kötüye gitmesine neden oldu. 2013 yılında La Liga başkanlığına seçilen Javier Tebas, 2020 yılının hemen başında 3 büyükler haricindeki diğer takımların güçlenmesini sağlamak amacıyla getirdiği harcama kısıtlamaları kuralı ile ligin kalitesini daha da düşürdü. Bu kurala göre La Liga'da sezon öncesinde kulüplerin harcama yapabileceği maksimum tutar belirlenirken bir takım gelirlerinin karşılamadığı harcamaların üstünde kesinlikle çıkamıyor. Bizdeki gibi sapma payı da çok yok. Sponsorlar ise bu limiti en fazla 3'te 1 oranında değiştirebiliyor. Eğer kurala uymuyorsanız yaptırım çok basit. Oyuncuyu lige kaydettiremiyorsunuz. Yönetim bu kuralı öylesine titiz işliyor ki 2021 yılında 1.3 milyar euro borcu bulunan Barcelona'nın Messi'yi hiçbir şekilde kadroya kaydetmesine izin vermemişti. Yani kim olursa olsun sonuç değişmiyor. İlk senelerde bu konu çok problem değilken pandemi sonrasında yönetimin kurallarda esneklik göstermemesi La Liga'daki birçok takımın mali sıkıntıya girmesine neden oldu. Barcelona, Valencia, Villarreal, Real Betis, Celta Vigo ve birçok takım ciddi finansal krize girerken bu takımların birçoğu kurallara uymak adına ellerindeki birçok yıldızı yok pahasına sattılar. Hatta Barcelona hala daha yeni transferleri kadroya kayıt etme konusunda ciddi problemler yaşıyor. Bir zamanların güç takımı Valencia ise kısıtlamalar sebebiyle artık küme düşmemeye oynayan bir takım. 2020 yılının başında getirilen bu kural ülkede sadece Real Madrid ve Atletico Madrid'i etkilemedi diyebiliriz.
İşte bu kısıtlamalar yüzünden İspanyol takımları eskisi gibi yüksek ücretlere transferler yapamıyorlar. Son 2 senedir yaz transfer döneminde 565 milyon euro ve 594 milyon euro para harcadılar. Ve La Liga top 5 lig içerisinde en az parayı harcayan lig. Bu para onların karşılaştırdıkları Premier Lig'in yalnızca 5'te biri. Aslında mali problemleri aşmak adına Javier Tebas, kulüplerin gelirlerinin %10'unu 10 yıl boyunca CVC yatırım şirketine 2,7 milyar euro gibi bir bedelle satmıştı. Amaç nakit girdisi sağlamak ve kulüplerin elini rahatlatmaktı. Ancak amaca uygun hareket edilmeyince ülkenin büyükler dışındaki takımları bırakın güçlenmeyi daha da zayıfladı. Real Madrid, Barcelona ve Atletico Madrid La Liga'daki düşüş sebebiyle Avrupa Süper Ligi'ni kurmayı bile düşündü. Ancak bu gelişmeden kısa bir süre sonra gelir pastasından pay alma oranlarının daha da artması onların ekmeğine yağ sürdü. Yani günümüzde La Liga'nın finansal durumları oldukça karışık. Real Madrid ve Barcelona diğer takımlardan çok daha fazla gelir elde ederlerken Atletico Madrid de kendilerini bir şekilde takip ediyor. Onların haricinde geri kalanlarsa orantısız ve dengesiz bir şekilde pastadan pay alıyorlar. Böyle bir ortamda ligin 3 takımlı bir hal alması, doğru düzgün rakipler çıkmaması pek de sürpriz değil yani. La Liga'da karşılaştırıldıkları Premier Lig'in aksi bir şekilde yayın gelirleri eşit dağıtılmıyor yani. Premier Lig'de takımlar TV total gelirlerinin neredeyse %5'ini aralarında paylaşırlarken La Liga'da ise ilk iki sıra %10'unu paylaşıyor. İspanya'da yayın gelirlerinden istediği gelirleri elde edemeyen takımlar ise çareyi ellerindeki futbolcuları Premier Lig'e, büyük liglere satarak buluyor. Üç büyük takımlarda oynamayan İspanyol yetenekler zaten ülke futbolundan kaçmaya dünden razı. En son örneklerinden biri de Suudi Arabistan'a henüz genç yaşta giden Celta Vigo'lu Vega'ydı. Ancak bahsettiğim tüm bu finansal durumlar ligin üst sıra takımları arasında rekabet düzeyini asla azaltmadı. La Liga'ya hala daha ne İngiltere Premier Lig'deki gibi, ne Fransa Lig 1'deki gibi, ne de Almanya Bundesliga'daki gibi ambargo koyabilen bir takım yok. Bu sezon ise tarihin en çekişmeli sezonlarından birini yaşıyor zaten ülke futbolu. İspanyol futbolu bu sezon beklenenin aksine oldukça çekişmeli geçiyor. Real Madrid'in sezon öncesinde yıllardır beklediği Mbappe'ye kavuşmasıyla 3. Los Galacticos olarak adlandırılan takımın ligi açık ara kazanılacağı düşünülüyordu. Ancak işler beklenildiği gibi gitmedi. Sezonun başlamasından kısa bir süre sonra Eflatun Beyazlılar tökezlerken Hansi Flick önderliğindeki Barcelona beklentisiz girilen sezona adeta fırtına gibi başladı. Takım La Masia ağırlıklı kadrosuyla Real Madrid'i deplasmanda 4-0 mağlup ederken birdenbire ezeli rakibinin 6 puan önüne geçerek liderliğini perçinledi. Ki onlardan herkes rahat bir şekilde ipi göğüslemesini bekliyordu. Ancak Lamine Yamal'ın sakatlığıyla başlayan süreçte takım 8 maçta yalnızca 6 puan toplayabilirken Aralık ayında 3. sıraya kadar geriledi. Bu dönemde ise Real Madrid form tutup liderliğe geri döndü. Bir diğer takım olan Atletico Madrid ise sezona yavaş bir giriş yapmasına rağmen ivmesini arttırdı. Hatta bir dönem Simeone'nin ekibi liderliğe oturdu. Ki ilk yarıyı da lider tamamladılar. Ancak devre arası sonrasında Real Madrid'in daha iyiye gitmesi, Atletico'nun puan kayıpları derken Los Galacticos yeniden zirveye çıktı.
Günümüzde ise Real Madrid'in yaşadığı beklenmedik puan kayıpları sayesinde vitesi yeniden arttıran Barcelona 60 puanla La Liga'nın en tepesinde. Ki son maçlarında Atletico Madrid'i deplasmanda 2-0 geriden gelip 4-2 mağlup etmeleri şampiyonluğu ne kadar istediklerine işaret. La Liga'da bu sezon yarış oldukça çılgınca ilerliyor. Barcelona ve Real Madrid iki defa, Atletico Madrid ise dönüşmeli olarak bir defa zirveye oturdu. 11 Mayıs'ta oynanacak Barcelona-Real Madrid maçı düğümü çözecek gibi. Yine Atletik Bilbao, Villarreal, Real Betis ve Mallorca gibi takımlar da oldukça keyif veriyorlar bu sene. Sevilla ve Valencia ise bildiğimiz hallerinden çok uzaktalar. Sonuç olarak La Liga'nın geneline bakarsak bu sene hem yaşanan şampiyonluk yarışı hem de küçük büyük demeden tüm takımların birbirlerine çelme takabilmeleri ligin keyfini oldukça arttırdı. Özellikle altyapıdan çıkan futbolcular ağırlıklı oynayan takımları izlemek oldukça keyifli. Onlar olur olmadık yerde Barcelona, Real Madrid ve Atletico Madrid'e puan kaybı yaşatabiliyorlar. Ligin takımları zaten Avrupa'da yollarına dolu dizgin devam ediyorlar. İlerleyen yıllarda doğru stratejilerle daha da yüksek seviyeye çıkması mümkün La Liga'nın. Sonuç olarak ligin en büyük problemi mali durumlar olsa da bu lig hala da futbolun en tepe noktalarından birisi. Opta'nın açıklanan son listesine göre Premier Lig dünyanın en iyi ligiyken Bundesliga 2. Serie A 3. ve La Liga 4. sırada. Bu liste biraz tartışmalı sayılabilir. Çünkü her ne kadar Serie A kısmen doğru olsa da asla Bundesliga'nın gerisinde sayılmazlar. Dünyanın en değerli 5 futbolcusunun 4'üne sahip 1 milyar euro geliri geçen ilk futbol kulübünü içinde barındıran bir ligden bahsediyoruz. La Liga tüm problemlerine rağmen hala da oynamak isteyeceğiniz en tepe yerlerden birisidir. Her futbolcunun en büyük hayali bir gün Real Madrid ya da Barcelona forması giymektir. La Liga'nın Premier Lig'le arasında çok büyük bir rekabet var. Premier Lig'i televizyon karşısında izlemek belki çok daha ilgi çekicidir. Ancak oyunun derinliğiyle ilgilenen biriyseniz La Liga daha iyi sayılabilir. Bir taraf fiziksel, bir taraf daha teknik ağırlıklı. Avrupa'nın 5 büyük liginde de şampiyon olan Ancelotti, La Liga Premier Lig'den daha fazla taktik kaliteye sahip demişti. Ancak her şeye rağmen işin PR kısmında La Liga'nın Premier Lig'den örnek alması gereken çok kısım var. Peki sizce bu lig Avrupa'nın en iyi ligi mi? Hepinizin yorumlarını bekliyorum.